Fıstık. Fındık. Bunu bu fındıklarım. Bunlar Azap'ımın veliahtları. Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı haftalar. Evet, artık Gurce için sayılı günler diyebiliriz. Gurce bu sefer yüzde yüz hamile. Çünkü memelerini şöyle ellediğim zaman memeleri şişmiş vaziyette, süt dolmuş vaziyette. Hatta şöyle size göstermeye çalışayım. Bakın görüyor musunuz? Bir, yani memelerinin şiştiğini gayet net bir şekilde görüyoruz. Ee, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz bugünlerde köpekler altmış, elli beş, yetmiş gün aralarında doğuruyor. Gurce Hanım'ın eli kulağında. İnşallah bu sefer Gurce hayalimiz gerçekleşecek. Azap Duman hayalimiz gerçekleşti. Gördüğünüz gibi üçkağıtçı burada büyümeye devam ediyor. Çok da güzel gelişiyor. Bir de Azap'ın inşallah Azap'la olur. Ee, Gurce'den olan yavrularını göreceğiz. Bir de bir Azap soyundan devam edeceğiz. Ben ayıracağım mı diye e, soruluyor. Evet, ayırmayı düşünüyorum. Ee, Azap'ın Gurce'den olan bir oğlunu. Ee, hiç fark etmez. Azat'tan da tutsa harika olacak. O yüzden ikisi için de heyecanlıyım arkadaşlar. Sizin tahmininiz nedir? Sizce hangisinden tutacak? Dediğim gibi Azap'la iki üç gün Gurce kaldı. E, mutlaka eşleşmiştir. E, ilk eşleşmeden tutacağını düşünüyorum. Olmadıysa bile işimizi şimdi göremedik. E, o yüzden Azat'ı da bıraktık. Azat'ın üç kere eşleştiğini gördük. Eğer e, Azat eşleştiyse birden fazla eşleşme olduğu için yavru daha fazla tutabilir. E, ve inşallah şöyle bir e, bu sene Ee, gerçekten hayal kırıklığına uğradık. Sizler de tahmin edebiliyorsunuz. İşte gittik. Pitonu aldık. Ondan sonra gittik Kayseri'ye. E, Bozi'yi getirdik. Çok iyi transferler yaptık. Piton, Bozi e, ikisini çift yaptık. Harika bir çift oldular. Enteresan bir şekilde doğum oldu. dokuz tane dişi, bir tane erkek ve maalesef işte bir ölüm oldu. O ölümde de ölen erkek oldu. Erkek sayısının fazla olması için bir taktik buldum. Ama bunu meslek sırrı olarak saklayacağım. Ee, bunu sağ olsun bir abimiz bana söyledi. Ee, bunu deneyeceğim. Eğer gerçekleşirse, şöyle yapılırsa erkek sayısı böyle oluyor, fazla oluyor diye söylendi. Mantıklı geldi. Ben bunu ufak yaşlarda duymuştum. Ee, abi söyleyince tekrar aklıma geldi. Dediğim gibi bunu meslek sırrı yapacağım. Herkesin bir meslek sırrı olsun değil mi arkadaşlar? Ben de onu eğer baktım başarılı gidiyor, onu kendime bir meslek sırrı haline getireceğim. Maşallah iyi kar yağdı. Gördüğünüz gibi Azap, a, Azat'la Zalo yok. Normalde açtık onları. Birazdan gelirler diye tahmin ediyorum. Şanslı. Gel bakayım. Gel küçük küçük küçük. Gel kızım buraya. Sen burayı çok mu sevdin? Çok mu sevdin sen burayı? Aferin benim. Oo, herkesle sen iyi anlaşıyorsun. Fındıkım benim. Akıllı kızım benim. Aferin benim kızım. Herkesle de iyi anlaşıyorsun. <laughs> Mutluluğa bak. Aferin benim. O ayaklarında şey vardı arkadaşlar. Uyuzlar vardı. Onlar da gitmeye başladı. Bayağı kendini toparlıyor. Bak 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 bak. Sevincine bak, sevincine.
Küçük Azap yemek konusunda sultana bastırmış. Mesela yemek veriyorum. E, diyelim bir şeyler vereceğim. Küçük Azap böyle öne geliyor. Sultan arkada bekliyor. Bazen böyle bir şey veriyorum e, Küçük Azap'a. Böyle veriyorum. Ağzına tutuyor onu. Şöyle bir arkaya dönüyor. Sultana bakıyor böyle hırr yapıyor. Orada dur diyor. Bekle. Ben yiyeceğim diyor. Sonra tekrar dönüyor. Sultan yanaşamıyor. Tek tutuş ustası Küçük Azap. <laughs> Azap bu üçkağıtçılar nereye gittiler oğlum? Azap, Azap'la zalım. He? Nereye gittiler bu karda kışta? Evet, biraz daha hava soğuk. Küçük Azap'ın e, biraz zaman sonra kafa patlamaya başlayacak arkadaşlar. E, Küçük Azap'ın kafa yapısı anne annenin anneye benziyor. Daha düz bir alın, daha kangalımsı bir kafa yapısı. Yani kafa yapısı e, dumanın gibi olacak. Vücuduna oranla dumanınki gibi olacak. Ama erkek olduğu için e, bir tık dumanın versiyonunun erkek versiyonu olacak. Yani bir tık daha kafa büyük olacak. Vücuduna daha orantılı olacak. Şu anda e, kilolu çünkü bes, beslenmesi iyi. E, zamanla o kilo yerini tamamen kasa çevirip vücudu tam fiziğine oturduğu zaman kafa tam oturacak. Ama dediğim gibi e, Küçük Azap'ın kafa yapısı daha böyle kangalımsı olacak. Yani alnı biraz alnı düz olacak. Duman, dumanın yapısında olacak. Geçen akşam Paşa akşam böyle Bozi ile bir boğuştu arkadaşlar. Bayağı tutuştular birbirlerine Bozi ile. Bu Paşa efsane bir şey ya. Eşek öyle eşek. Ulan sen sen var ya iki üç yaşına gelsen baban gibi olacaksın lan aynı. He? Ulan sen aynı baban gibi olacaksın. Bozi'ye bir tutuştu, bir Bozi'ye yapıştı, bir sallıyor böyle, hayret edersiniz. Paşam benim. Aşkım benim eşeğim.
Çok karakterli, çok akıllı. Hala bu bizim Zalo'yla Azat'ı bekliyorum. Ulan Zalo gene nereden geliyorsun Zalo? Sen orayı bellemişsin Zalo. Ben geçen orada tavşan gördüm. Zalo orayı bellemiş arkadaşlar. İki de oraya gidiyor. Tavşan peşine gidiyor. Faço! Façoşki! Eşek faço! Tosun façam benim. Sen de gittin mi onlarla? Bu Zalo'ya fazla takılma. Hani bu aileler diyor ya kötü arkadaş diye. Bu Zalo işte bak, bu kötü arkadaş. Seni götürür tavşana alıştırır. Kurtaramazsın ondan sonra. Lan Zalo sen ne yapıyorsun lan gene tavşanların peşinde? Yat lan aşağı. Yat lan aşağı Zaloşki. Bakayım tavşan mavşan. Buldun mu? Bulamadın değil mi? Sağ ol. Nasıl elek Zalo tavşan işini? Gidiyorsun geliyorsun boş dönüyorsun. Moralin bozuluyor ondan sonra. Hadi kalk. Zaloşki. Azatto. Lan Azatto. Bu da Bozi'nin tasması, Azat'ın eski tasma. Sakin, sakin, sakin. Köpeklerim böyle özgür özgür geziyorlar. Sakin, sakin, sakin. Ne yaptın Azatto? He? Aferin benim Azatto'ma. Akıllı ol oğlum, akıllı. Şişe gelip seni. Siz kar yağınca bir mutlu oluyorsunuz Azatto. Azap. İşte böyle sabaha karşı da böyleler. O kadar güzel uyandırıyorlar ki beni. Evet. Ne oluyor lan? Oğlum daha demin yoldan geldiniz siz. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Baba havalar açılsın da şöyle kuruyan, dökülen, kırılan odunlar oluyor böyle bazen. Of sese bak ya. Onlara gidip bakalım. Geçen ben ormana gittim ya arkadaşlar. Ormanda vardı üç beş tane böyle. Arabaya attım getirdim. Bazıları uzundu, kıramadım. Ee, Arabadan düştüler falan. Bir tane böyle bir iki tane. Öyle attım getirdim. Denk geldi mi böyle kırılmış, devrilmiş rüzgarda. Ondan sonra böyle getiriyoruz. Gene üç günlük, beş günlük yakacaklar çıkıyor. Babamda hızar var. Babamda kaç tane hızar vardı baba sende? Üç tane. Bir tanesi Bolat.
Bir tanesi amcam Fransa'da gönderdi.
Amcamın Fransa'dan gönderdiği var. Bir tanesi Bolat var. Bir tane de Stil var. Stil zaten artık bir marka yani. Stil deyince hızarda gerçekten de öyle. O Bolat'ı hatırlıyorum ben kaç sene önce, bir dört beş sene önce altı yüz liraya almıştık.
On sene oldu.
on sene mi? O kadar oldu mu? Vay be. Ama Stil ya işte.
Yeter.
Stil.
Stil olmasa bizim işimiz yok.
Evet, Stil gerçekten arkadaşlar yani böyle e, jilet gibi kesiyor. Bolat çalışmıyor bazen. Ya ne olacak, ucuz etin yanisi ne olur? Yani bir şey Çinliler diyor ya, yani onların bir atasözü var. Ucuza para verecek kadar zengin değilim. Bir şey aldım mı bir kere almak lazım. O anda gitti. Stil de ne kadar oldu? Bir sene mi oldu baba?
Stil sene oldu.
Üç.
Hı hı.
Üç sene. Beş bin liraya almıştın değil mi? Evet.
Beş bin lira.
Ama stil de stil arkadaşlar yani. Bana mısın demiyor. Yani cayır cayır odun kesiyor.
Oğlum dur dur. Sen nereye yapıyorsun?
Evet bakın buraya yiyoruz. Benim getirdiğim odunlar var mı iki üç günlük yakacak?
Dur.
Var değil mi? Rahat durun ya. Hele bu kızların sesi var ya, adamı mahvediyor ya. Böyle çok fenasınız ya.
Koyunun içindeler ya, koyunun gidip koyunun yanında duruyorlar.
Ne koyun, onları akşamları koyunun yanına koyuyoruz. Koyunun ayrı bölümünü arkaya, yani koyunların ezemeyeceği bir şekilde. Çok cadalozlar. Bizim bu Azat Yıldız kızı Sultan var ya arkadaşlar. Onun böyle hiç öyle göründüğüne bakmayın. Dün dışarı çıktım. Antika kapının arasından süzüldü eve girdi. Antika'nın öyle bir huyu var biliyorsunuz. Yani gerçekten sihirbaz gibi. Bir girdi içeri. Bizim Yıldız da içeride Antika'ya bir daldı. Bir boğuştular Antika'yla evin içinde. Yıldız gerçekten çok cadaloz. Küçükken bir ara böyle çok şeyler yapıyordu. Şirine, Lady'ye, Maydi'ye böyle dalmalar malmalar. Bir ara durulur gibi oldu. Allah Allah dedim, bu kız duruluyor acaba, bu şeyleri geçtim falan. Şimdi daha şey böyle E, azapvari bir havası var. Yani böyle dalaşmıyor, etmiyor, şey yapmıyor ama boğuşa gelince boğuşuyor. Antika ile arası hiç iyi değil. Antika'yı dün eve sokmadı. Antika'yı dün eve sokmadı. Antika'yı orada birbirlerine girdiler. Antika onu ısırdı, silkeledi. Yıldız ona, Sultan ona döndü, bindi. Bizim Sultan maşallah. Bakalım anasından sallı ve boylu olacak diye düşünüyorum. Gerçekten Belçika'daki Aras müthiş olmuş. Ee, o Reels videosu paylaştım sizlere. Reels videosunun ilk başında böyle bir içeri gidiyor. Böyle kapıya doğru gidiyor. Orada bir fiziğini inceleyin. Gerçekten kalem gibi maşallah. Ee, Yıldız Azat çifti iyi yavru verdi. Bu sene bakalım Paşa'yla Yıldız'ı yapacağız. Ee, çok belki boylu olmayabilirler. Ha, enteresan bir şey olur. Arada çok boylu bir şey de çıkabilir. Çünkü babasının damarını taşıyor. Ee, ama böyle e, nasıl diyeyim size, gerçekten e, sıfır hatasız, e, şahin bakışlı mermi gibi böyle kangallar çıkacaktır. İnşallah bakalım bir Yıldız'ın kızanı gelsin. Ondan sonra Allah nasip ederse e, o günleri konuşacağız. Şimdi bizim Gurce'nin dediğim gibi memeleri, e, mesela Gurce'nin arkadaşlar bir önceki seferde şöyleydi. Hani ya hamilem falan şimdi. Şimdi Gurce'nin memeleri şöyle elime aldığım zaman böyle dolu, dolu, sütlü. Süt dolmuş. Yani dediğim gibi hamile. Bakalım inşallah sağlıklı doğursun ilk önce ama dediğim gibi şöyle bir bizi üzmesin. Bir, böyle bir, birkaç, birkaç taneden fazla e, erkek versin. Bizi mutlu etsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben arabayı yukarı alacağım. Bakın ne kadar kar yağmış. Koyunlarımızı sabah çıkardık, doyurduk. Ee, daha sonra koyunların saman arpası için birazdan çıkaracağız. Hava soğuk. Babam diyor ki ben üşümüyorum ama benim ellerim nedense çok üşüyor. Bu, normal bu aralarda işte kıştayız. iki bin dört yüz rakımdayız. Mesela bizim köy şöyle bir gidin. Bir kilometre, bir buçuk kilometre sonra böyle sanki bir sınır var. Oraya geçtim mi hiç kar yok. Bu taraf çok farklı bir memleket gibi. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone, abonelerimiz hızla çoğalıyor. Herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.